Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıklar değerlendirmesiyle karşınızdayım. Tabii ki ben yayını biraz erken saatlerde yaptığım için kripto varlıklardaki değerlemeler bir aşağı iner bir yukarı çıkar. Ben kritik hatlarını şimdiden bu videoda söylemiş olacağım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı da ihmal etmeyelim. Evet, Borsa İstanbul'u konuştuk. Bu yayınımızın konusu altın, gümüş ve yurt dışı. Şöyle baktığımızda dolarda bir güçlenme, dolar güçlenmesiyle paralel emtialarda baskı olur mu? Emtia cephesinde bir baskı görür müyüz? Bunu takip ediyorduk ve altın cephesinde şöyle bir baktığım zaman dört bin üç yüz seksenden dört bin kıyılarındayız. Yaklaşık yüzde on kadar aşağıdayız. Totalde yüzde on iki düştük. Yine gümüş cephesine baktığım zaman yüzde on beş on altı kadar bir değer kaybına uğradı. elli günlük ortalamalarından birazcık sekme aldı. Gelecek haftanın temaları kıymetli. Trump bir miktar Venezuela, Venezuela gündemiyle beraber piyasaları epey bir gerdi ve altın cephesi biraz reaksiyona uğradı. Akabinde Trump cephesinden Venezuela'ya saldırmayacağım açıklaması geldi. Bunu bir kenara not ettik. Lakin açıkçası sınır ötesinde ben kartellerle mücadelesinin devam etmesini bekleyen taraftayım. Bunu da bir ekstra dipnot olarak ekleyelim. Belki bunu bir ülke savaşı haline getirmek istemeyebilir ama kesinlikle kartel savaşlarına devam edecek. Bu başka özel olarak konuşulabilecek bir video konusu. Trump ve küresel sermaye aktörleri arasındaki bilek güreşinin ve kavganın bir tezahürü sahada. Uyuşturucu finansmanının çok önemli olduğunu bilen Trump, küresel sermayenin buradaki elini kesmeye çalışıyor. Yani asıl hikaye bu ama tabii ki buna farklı komplo teorileri ve tabii ki petrol de bu işin içine giriyor. Asıl amacı petrol deniyor ama gerçekten kartellerle bir hesaplaşma isteği var. İstediği gibi de gitmeyebilir. Yani karteller bunu Amerika'nın içerisinde bir iç karışıklığı biraz daha fitillendirecek şekilde dizayn edebilir. Zaten A B D'nin içerisi hareketli. Bunu dediğim gibi bunlar ekstra konular. Bunları sadece bunları anlatan dostlarımız var. Onların da çok e, bu sahasına müdahale etmeyeyim ve buradan dönelim. Evet, dolar biraz daha reaksiyon gösterebilir. doksan sekiz buçuk doksan dokuzlara kadar gerilese bile dolarda genel trend eğiliminin yukarı olmasını bekliyorum. Yüzlü seviyeler üzerine doğru giderse ve bu seviyeler üzerinde yüzler üzerinde biraz kalıcılık başlarsa iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamasının üzerine çıkması doların üzerindeki ölü toprağı en azından atmasını ve yüz iki ve yüz dört merkezli kanallara doğru tekrar reaksiyon vermesini beraberinde getirebilir. Buna benzer bir dolar, dolar teması emtia için baskı sebebi olur. Bunu yakın takip edeceğiz. Yani altın, gümüş şimdilik ekstra değerlendirme tavsiye etmememin ana planlarından bir tanesi küreselde güçlenme ihtimali olan dolardır. İkincisi, Scott Bessent geride bıraktığımız hafta A B D Çin görüşmelerinde bir sonraki hafta için, yani yeni başlayacak bu hafta için diyor ki Çin ve A B D arasında ticaret anlaşmaları yeni haftada gelebilir. Buna benzer bir gelişme meydana gelmesi ihtimali olduğundan Eğer bir anlaşma, tam teşekküllü bir ticaret anlaşması meydana geliyorsa bunun altın gümüş üzerinde bir baskıya sebebiyet vermesi ve son süreçte altını yükselten etmenlerden birinin de bu olması dolayısıyla altının biraz daha düşmesi anlamına gelebilir. Bunu bir kenara not edeceğiz. Aynı zamanda şu an A B D'de hükümet kapalı. A B D hükümetinin birden açılması da doları güçlendirebilecek etmenlerden biri. Bakın gerek A B D Çin görüşmeleri gerek de A B D hükümetinin açılması ihtimali doları güçlendirebileceğinden bunlar aslında biraz satış yemiş borsaya ve kripto varlıklara yarayabilir ama altın ve gümüş cephesi için de baskı sebebi olabilir. Burayı bu formatta okuyorum. Geride bıraktığımız haftalarda da buna benzer değerlendirme ve analizlerde bulundum. Onlara çöp vesaireden de ama altın yüzde on on iki kadar düştü. Yani uyardık, uyardık, uyardık. Son bir ay içerisinde on tane video yapıp uyardıysak, e, çoğunda e, altındır, bu şöyledir, böyledir falan dendi. Çok yüksekten almayın, biraz düşsün öyle alın dedik. E şimdi bakın yüzde on iki düştü, aldın. Mesela bir alım yöntemi olarak şöyle söyleyebilirim size. yüzde on düştü. Peki aldınız. Bir yüzde on daha beklersiniz. üçe bölersiniz, aldınız. Bir yüzde on daha, daha düştü, o zaman alırsınız. Ya yüzde otuz düşer mi altın? Düşmez zaten ama bu yüzde otuz düşme, düşmeyeceğinden kastım şu. Yani sen aşağıdan ciddi bir ortalama yapmış olursun, elinde para var, çıkarken eklersin. Yani güzel bir ortalama olur. Hikayelerden bir tanesi bu. Ama bütün parayla piyasa coştu, uçuyor. E, efendime söyleyeyim globalde ve Türkiye'de kuyruklar var. Kuyumcularda altın talebi bitmiyor. Adamlar makası açıyor falan. Orada müşteri olunmaz. İşte o müşteri olmak için en yanlış zaman. Ürünün popülaritesinin bu kadar yükselmesi, daha sonrasında da sıra bana mı geldi diyeceksiniz o zaman. Yani ben de o kuyruktayım. Dünyada siz, bu sistemler arasında, bu finansal sistem arasında bariz bir gerçek var. Herkes beraber para kazanamaz. Açıkçası bu adamlar toplu bir şekilde halkın yöneldiği ve iltifat ettiği bir üründe para kazandırmama gayretinde olabilirler. Bunu yakın takip edeceğiz. Doların biraz daha güçlenmesi altını zayıflatabilir. Buna özel bir bahis ayırdım böyle. Biraz daha uzun uzun anlatmamın sebebi önemli bir tema olmasıdır. Gelelim altının kendisine. Altın cephesinde kısa vadede obo imajları var dedik. Hatta dün değil evvelsi gün dedik ki e, altının bir mumu kırmızı bir mumu yeşil olabilir. Bak şimdi düşüyor. Bak yeşil, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Yeşil bir mum. Döndük, uçacağız, kaçacak mıyız? Bak dört bin elli oluyor, dört bin kırk oluyor. Bir daha kırmızı bir mumla seni karşılıyor. Daha sonrasında yeni haftaya da bir daha ilave beklentiler getirirse e ne olur? Seni bir daha böyle üç bin sekiz yüz seksen üç bin sekiz yüz ellilere kadar getirebilir. Bunu yakın takip edeceğiz. Yeni haftanın konularından bir tanesi bu olacak. Doların güçlenme dozajına paralel, gelecek haber akışlarına paralel. Örneğin hükümeti aniden açtılar, A B D Çin anlaştı gibi gelişmeler altın cephesini daha aşağılara getirir. üç bin yedi yüz yirmi beş seviyesini gündemimizde tutarız. Burayı yakın takip etmeye devam edeceğiz. Şimdilik genel momentum bakın ortalamaların bir üzerinde kapanış yapamayan altından ibarettir. Bunu da söylemiş olalım. A B D borsaları, bu bahsettiğim senaryo eğer ki bu şekilde gerçekleşiyorsa bu A B D borsalarına yarayan bir senaryo olarak karşımıza gelecektir. S and P beş yüzde altı bin sekiz yüz kabaca aşağı yönlü kırılmadıkça çok kısa vadeli odakları bile güçlüdür. altı bin dokuz yüz seviyesi üzerindeki kapanışlardaysa Günlük kalışlar böyle başlıyorsa o zaman yedi bin yüz merkezli harekete doğru bu hareketin devam etme olasılığı vardır. Gümüşte kırk dokuz buçuk dolarlara kadar gidiş ihtimalini konuşuyorduk. Milimetrik olarak kırk dokuz buçuklu seviyelere bir dokunma geldi. Ee, kırk sekiz buçuklar aşağısında kaldıkça yön tekrar kırk yedi ve kırk altı seviyelerine doğru gelebilir. Hatta dediğim gibi bakın şu kırk dört kırk beş dolarlar bile hala bir risk unsuru olarak altının üç bin sekiz yüz seksenler aşağısına kaydığı bir senaryoda karşımıza gelebilir. Yakın izleyeceğiz. Gelişmeler burada gerek altının gerek de gümüşün momentumunu ciddi anlamda etkiliyor. Bunu da söylemiş olalım. Gelecek hafta altın içinde, gümüş içinde kıymetli bir hafta olacak. Bunu iki nokta iki, iki çarpı iki, dört inceliğinde hassasiyetinde söylemiş olalım. Bugün Allah nasip ederse Darphane Altın Sertifikası'nın, G M S T R'nin, gram altının, fiziki altının sene sonu fiyatları, iki bin yirmi altı yılı ilk çeyrek, biliyorsunuz ben genelde bir yıllık hedeflerimi iki bin yirmi altı yılı ilk çeyrek bitiminde veririm. Geçen sene bu fiyat neydi? Ee, üç bin beş yüz ila üç bin yedi yüz beş lira arasıydı. Orası geldi, hatta dört bin lira oldu dolar hata yüzünden. Ama o biraz geçici sönük kaldığı için üç bin beş yüz üç bin yedi yüz beş hedefi geldi kabul ediyorum. Yani dört bin ekstrem bir seviyeydi. Ee, çok da uzun sürmedi. kırk beş dakika sonra geri iniverdi onun aşağısına. Onun dışında bir önceki senede biliyorsunuz dokuz yüz liralardan bin sekiz yüz lira hedefimiz vardı. Onu da gördük. Şimdi de, e, üç bin beş yüz üç bin yedi yüz beş hedefi gelince iki bin yirmi altı yılı ilk çeyreğinde, yani Mart bitimine kadarki süreçte altı bin ila altı bin dört yüz Türk lirası ekran fiyatı hedefimiz var. Bu ekran fiyatı hedefimiz devam ediyor. Yıl sonu beklentimizi beş bin beş yüz beş bin altı yüz lira bandı ekran fiyatı olarak söylüyorum bunları. Korumaya devam ediyorum. beş buçuk beş altı yüz ekran fiyatı, yani siz bunun üzerine iki yüz üç yüz daha koyun. Altının kuyumcu satışının beş dokuz yüz falan olduğu bir seviye olarak görmeye devam ediyorum. Bunları not ettik. Bitcoin'i yüz altı binde takip edeceğiz. Ethereum'u üç bin altı yüz seksen dolarla takip edeceğiz. Ethereum üç bin altı yüz seksen aşağısına kayıyorsa problem var. Bitcoin yüz altı bin aşağısına kayıyorsa problem var mottosunu da ıskalamayacağız. Piyasayı bu minvalde takip edelim. Bahsettiğimiz senaryolarda doların güçlendiği bir senaryo, altının, gümüşün geriye geldiği bir senaryo, kripto varlık ve A B D borsaları içinde kıymetli olabilir. A B D hükümetinin açıldığı, A B D Çin'de ticaret anlaşmalarının devam ettiği bir tablo bu bahsettiğimiz senaryoya uygundur. Şimdilik bu formatta izleyeceğim, takip edeceğim. Hala çok yüklü, çok toplu, çok güçlü alımlar tavsiye etmiyorum. Bunu çok yükselirken de yapmıştım. Halen daha çok ciddi yükseliş ışıkları vermemiş. Ama bunlar mesela tepki yükselişleri satış fırsatıdır teoremi desteklemeye devam ediyor. Buralarda toplandı. Şimdi buraları da yıkacak, geçecek beklentim yok arkadaşlar. Burayı biraz daha takip edeceğim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.